Hoş geldiniz kanalıma. Biz ne yapıyoruz? İzmir'de çektik. Başlanım. Ben iyi bir askerde. İyi bir adam, iyi de çekiyoruz. Bu benim tabletim bir adresi. Bu batarya sevdiğim çok güzel çıktı. Aldım. İyisini aldım. Güzel. Bak bu sadesi. Bu üşüyor. Bak bu da üşüyor. Abuzu. Bu da annesi ya var bu da. Bu da D C. D C değil. Bası bu vadesi. Detası da yok. Ben detası da var. Ben de var. Benim saat şey oluyor yettiğime. Evladım burada. Ay masam hiç göstermedi. İyi masam geldi. İyi masa bizim evde adımız. Masa en sevdiğim bu. Evde bu. Evladısı. Bazı hiç işi doğada göstermiyor. Bu belki de yüzde doğada. İyi dizi eser var bu da. Bu batem açıyorsun. Öğrenmedim. Bak. Detasını diyorsun. Gösteriyor adresini. Ya tabi. Evladım videoma hoş geldiniz. Bu iyi video. Evladı ya tabi. Bu adresim bu. Bu da diyor. Bak bu da, bu da yok. Bak bu değişik kedi. Bu anne. Bu dua. Evet adresim. Ben yapmayayım. Görüşürüz. Bir videoma hoş geldiniz. Görüşürüz.